Tarih yirmi bir Eylül iki bin dokuz. Ramazan Bayramı'nın ikinci günü. Yer Talas, Kayseri. Saat on yedi otuz. Olay, şeker toplamaya giden üç çocuğun beş yüz elli altı gündür kayıp olması. Fail Uğur Veli Gülışık. Bilanço üç çocuk vahşice öldürüldü. Kars'ta Mert, Adana'da Gizem ve diğerleri.
Ya dedik göster dayı, göster dayı.
Türkiye son dönemde ardı ardına gelen çocuk ölümleri ve çocuk cinayetleriyle sarsıldı.
Niye öldürdün?
Genelde anne baba ihmaliyle yaşanan ölümler psikolojisi bozuk insanların işlediği çocuk cinayetlerine dönüştü.
Sana zaten şeker var, kil var, dur ya. Dur ya.
Son bulmayan vahşetin gerekçesi kimi zaman cinsel istismar, kimi zaman da intikam duygusu oldu. Ama bir gerçek var ki bu cinayetler toplum vicdanını derinden yaraladı, aileleri tedirgin etti. Çocuk cinayetleri konusunda Türkiye'de yaşanmış en vahşi olaylardan biri de iki bin dokuz yılında Kayseri'de gerçekleşti. Ramazan Bayramı'nın ikinci günü şeker toplamaya çıkan üç çocuk birdenbire ortadan kayboldu. Aradan günler geçmesine rağmen bir türlü bulunamadı. Tüm Türkiye büyük bir hassasiyetle bu çocukları sahiplendi ve bulunması için seferber oldu. Gerek emniyet, gerekse sivil toplum örgütleri üç çocuğu bulabilmek için canla başla çalıştı. Ancak beş yüz elli altı gün sonra kayboldukları yerden kilometrelerce uzaklıkta kemikleri bulundu ve cinayete kurban gittikleri anlaşıldı.
Peki yirmi bir Eylül iki bin dokuz tarihinde Kayseri Talas'ta neler yaşandı? Ramazan Bayramı'nın ikinci günüydü. yedi yaşındaki Dilruba Tekin, sekiz yaşındaki ağabeyi Ahmet Tuna Tekin ve komşu kızı on yaşındaki Türkan Ay birlikte şeker toplamak üzere evden çıktılar. Bir bayram geleneğini yerine getirmek ve küçük bir mutluluğa ortak olmaktı istedikleri şey. Önce parkta oynadılar biraz. Sonra evlerinden uzaklaştıklarının farkında olmadan yürümeye başladılar. Ta ki yüz elli metre ilerideki hiç tanımadıkları insanların bulunduğu apartmana kadar. Birer birer zilleri çalıp verilen şekerleri küçücük ellerinde biriktiriyorlardı. Küçük şekerlerden mutlu olabilecek kadar masum yavrulardı. Ancak bir daha onlardan haber alınamadı.
Ufak ufak çocuk, üç tane çocuk. Hem de şeker, sadece suçları şeker toplamak, başka hiçbir şey değil. Hiç benim kızım mesela Leyla abladan çocukları emanet almış. Getiririm Leyla teyze geri demiş. Ama o kendine bile sahip çıkamamış mesela.
Herkesin çocukları şeker toplamaya geliyor, kapını çalınca ne yapıyorsun? Çocuklara şeker veriyorsun ya da para veriyorsun, çikolata veriyorsun. Başka ne yapabilir ki çocuklar? Hani her bir bizim bayramıydı. Biz de çocukken bayram gezdik. Böyle işler başımıza gelmedi yani. İşte çocukluk gittiler ama bir bayram işte. Bayram şekeri toplamaya gitti, böyle oldu diyorlar ama çocukların da hakkı değil miydi yani? Ondan da hakkıydı.
Evden çıkış saatleri on yedi idi. Hava kararmaya başlamış, akşamın sessizliği karabasan gibi çökmüştü mahallenin üstüne. Üç çocuk ortalarda yoktu. Aileler hemen polisi aradılar. Kanunlara göre kayıp oldukları ancak yirmi dört saat geçtikten sonra anlaşılabiliyordu.
O Talas'ı alt üst ettik yani yakın yerleri. Hiçbir yerde çocuklar yok. İsimlerini seslene seslene aradık. Aslında bu katilin evinin oradan da seslenmişik ama orada olduğunu ne bileceğin işte. Orada olduğunu bilsen hemen insan içeri girer veya bir şey. Ahmet Tuna, Dilruba, Türkan yok. Artık saat sekizli gibi karakola başvurdu eşim. Karakoldan sonra da işte yirmi dört saati verdiler. İşte biz yirmi dört saati bekledik. Çok anlamsız bir yani yirmi dört saat. yirmi dört saatte neler yaptı o adam bu çocuklara. Evler aransaydı belki bir çocuklarımızın soğuk yüzünü görecektik.
Ama göremedik. Savcı vermiyor dediler. Ev izni yok, arama yok dediler. Yoktu yani, aranmadı. Hiç kimsenin ev aranmadı. Polisler gitti kapıdan sordu, işte o kadar yani.
Aramalar günlerce sürdü. Haber kısa sürede tüm Türkiye'de duyuldu. Binlerce insan seferber olmasına rağmen masum üç çocuk hala bulunamamıştı. Günler günleri kovalıyor ama üç çocuktan en ufak bir haber bile gelmiyordu. Yapılan ihbarlar asılsız çıkıyor, ailelere sadece ıstırap kalıyordu. Bu şekilde günler, haftalar geçti. Hatta üzerinden koca bir yıl da geçti. Şeker toplayan çocuklardan hiçbir haber çıkmadı. Tekin ve Ay ailesi ise umutlarını yitirmiyor, çocuklarının sağ salim döneceğine inanıyordu.
Hep resimleri dağıldı, her yer arandı. Telefonlar geldi, ihbarlar geldi, şurada burada. Her yere koştuk ama hiç aslı çıkmadı yani. Bir de insanları yanlış yönlendiriyor, telefon ediyorlar, ihbar ediyorlar. Yani çok duygularımızla oynadı bazı insanlar. Aradılar, çocukları şurada öldürmüşler, o iç organları alınmış, işte şeye, mağaraya atmışlar. Çok çok şey geldi yani, ihbar geldi. Hiç aslı arası yok. Gelip yüzümüze bile söyleyebiliyorlardı yani bunları. Kimisi kalorifer kazanında yaktırdı çocukları. Yani aradılar her an biz yani polislerle iç içeydik, komiserlerle beraber karakola gider gelirdik yani her gün her gün Allah'ın günü orayı giderdim ki bir haber var mı? Gidiyordum, yok işte yakın yaklaşıyoruz, arıyoruz. Hiçbir haber çıkmadı yani.
Üç çocuğun kaybolması medyanın da gündemindeydi. yedi, sekiz ve on yaşlarındaki çocukların durumu sürekli gazetelerin ilk sayfasında yer alıyor ama yine de tek adım ilerleme olmuyordu. Sanki yer yarılmış, üç masum çocuğu içine almıştı. Nasıl oluyordu da Kayseri gibi bir büyük şehirde üç çocuk bulunamıyordu?
Ben kendi başımı yastığa koyduğumda her gece ben ağlardım. Ben yatıyorum acaba kızım yatıyor mu? İşkence mi görüyor? Ne yapıyor? Dileniyor mu? Bu soğuklarda dışarıda mı? beş yüz elli gün yani hiç bitmeyecek şekilde. Ben mesela karakola gittiğimde ne olur abi bulun. Kızım sağ salim bulunsun. Eğer ruhsal sağlığı bozuksa da tedavi yaptırırız üçünü de. Onlara bir bulunduğuna da bir sevinçli bir gün yapak.
Tüm Türkiye'yi üzen bu vakaya Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de dahil oldu ve verdiği talimatla konusunda uzman isimlerin olduğu bir ekip kuruldu. Ercan Taştekin yönetimindeki cinayet ekibi er ya da geç bu çocuklara ne olduğunu bulup çıkartacaktı. Ancak hala yavrucaklardan geriye hiçbir iz yoktu ve arama çalışmaları gece gündüz aralıksız devam ediyordu.
İkinci Kurban Bayramı'nda da ekip geldi işte. Bu Cumhurbaşkanı göndermiş sağ olsun. İşte ekipler de çok iyiydi. Geldiler, bizimle konuştular, aileyle, herkesle yani konuştular. Ara üç ay yani yanılmasam üç ay gece gündüz kar kış demediler. Soğuktu yani, kış dönemiydi. Aradılar. Hep değişik değişik yerlerden geldiler. Konya'dan, Diyarbakır'dan, Urfa işte orasından. Nevşehir'de. Yozgat'tan bile gelen vardı katilin memleketinden. Oradan bile polis vardı yani arayanların içinde. Yani araştırdılar. Sorguya aldıkları kişiler de oldu. Hani televizyona açılan telefonlar. Onları bile sorguya aldılar. Hepsi işte televizyona çıkmak için yaptık, sesimizi duyurmak için yaptık demişler. Herkes aldılar yani çapraz sorguya aldılar hepsini. Herkesin binası incelendi.
Peki bu çocukları kim kaçırabilirdi? Kimsenin dillendirmediği ama herkesin aklında olan şey mi gelmişti çocukların başına? Yoksa tecavüze uğrayıp öldürüldükten sonra bir yere mi atılmıştı cesetleri? Türkiye'yi her dönem kahreden çocuk taciz vakaları haber oluyordu sık sık. Acaba vakanın ardında bir pedofili hastası mı vardı? Ailelerden başlayan araştırma Talas bölgesine yayıldı. Mahalledeki kişilerin profilleri çıkarıldı ve telefonları dinlemeye alındı.
Bizi her tek tek bilgi yani sorguya çektiler. Konuştuk işte nasıl oldu, nasıl bitti. Biz de hep olanı anlattık. Yani bir, Ertuğrul Bey'in bana dediği şu ki ben ilk önce aileden şüphelenirdim. Aileden arardım. Önce evini ailenin arardım dedi. Yani evinizin içini arardım dedi. E, yakından çıkıyor yani çocuk katilleri. Onun için ilk baştan dedi sizden başlardım dedi. Çapraz sorguya aldılar. Her şeyi denediler. Bak komşularımızın hakkında bize yanlış bilgi verdiler ki acaba yani bir şeye gelir dede gelir bir şey derler mi diye ama hiçbirinden de benim şikayetim yoktu yani eski komşularımdan. Yani bilmiyorum.
Öncelikle binaların alt katlarına yönelik incelemeler yapıldı.
Ufacık bir ipucu yetebilirdi bu düğümü çözmek için. Ön araştırmalardan sonra evinde sürekli temizlik yapan Uğur Veli Gülışık dikkatleri üzerine çekti. Sivil polislerin yakınlaştığı Gülışık takibe alındı. İpuçları takibe alınan adamın bu olayla direkt bağlantılı olduğunu gösteriyordu. Yakalandı ve ilk ifadesinde suçunu kabul etti. İtirafları kan donduruyordu. Çocukların cesetlerini suçu işlediği yerden doksan kilometre uzağa, Yozgat'ın Çayıralan kırsalına gömmüştü.
Bize bile demediler ki katil bu tarafta, biz orayı araştırıyoruz demediler. Bize bir telefon geldi ki dua edin Leyla abla çocukları bulacağız. Hiç merak etmeyin ki yaklaştık dediler. Dua edin dediler. İnan biz o gün herkesle oturduk dua ettik. Yani ondan sonra gece işte gitmişler, bakmışlar. Yani sabaha karşı da işte haberlerini aldık.
Ama zanlısının bulunduğu da çok iyi oldu. Hani bir de cesetleri bulunup da zanlı bulunmasaydı o da kötüydü. Gene kafamızda bir kuşku olacaktı. Kim öldürdü, kim yaptı?
Haberciler gelmiş dışarıda bekliyorlarmış. Ekip de gelip bize diyemiyormuş yani çocuklar böyle bulundu diye. Nasıl gidek de söyleyek demişler işte. Eki haberciler geldi sabah erkenden işte. Televizyonu açtık ki işte Kayseri'deki kaybolan çocuklar cesetleri bulundu diye. Biz oradan öğrendik. Televizyondan öğrendik. Habercilerden bile değil. Televizyonda altyazı geçti. Oradan öğrendik çocuklarımızın ölü bulunduğunu. Hiç beklemiyorduk ki. Biz canlı gelecek diye bekliyorduk. Çünkü bize canlı bulacağız çocuklarımızı dediler.
Bu haber, aylardır umutla bekleyen çocukların ailelerini ve Türkiye'yi yasa boğdu.
Ayırmam ne olur. Gitti çocuklarım gitti.
Cinayet ekibinin dört aylık yoğun çalışması sonuç vermişti. Şeker
Tarafta biz orayı araştırıyoruz demediler. Bize bir telefon geldi ki dua edin Leyla abla çocukları bulacağız. Hiç merak etmeyin ki yaklaştık dediler. Dua edin dediler. İnan biz o gün herkesle oturduk dua ettik. Yani ondan sonra gece işte gitmişler, bakmışlar. Yani sabaha karşı da işte haberlerini aldık.
Ama zanlısının bulunduğu da çok iyi oldu. Hani bir de cesetleri bulunup da zanlı bulunmasaydı o da kötüydü.
Gene kafamızda bir kuşku olacaktı. Kim öldürdü, kim yaptı?
Haberciler niye gelmiş, dışarıda bekliyorlarmış. Bir ekip de gelip bize diyemiyormuş yani çocuklar böyle bulundu diye. Nasıl gidek de söyleyek demişler işte. Eki haberciler geldi sabah erkenden işte. Televizyonu açtık ki işte Kayseri'deki kaybolan çocuklar cesetleri bulundu diye. Biz oradan öğrendik. Televizyondan öğrendik. Habercilerden bile değil. Televizyonda altyazı geçti. Oradan öğrendik çocuklarımızın ölü bulunduğunu. Hiç beklemiyorduk ki. Biz canlı gelecek diye bekliyorduk. Çünkü bize canlı bulacağız çocuklarımızı dediler.
Bu haber, aylardır umutla bekleyen çocukların ailelerini ve Türkiye'yi yasa boğdu.
Ayırmam ne olur. Gitti çocuklarım gitti.
Cinayet ekibinin dört aylık yoğun çalışması sonuç vermişti. Şeker toplamak için sapık bir zihniyetin kapısını çalan üç çocuk vahşice öldürülmüştü. Üstelik on yaşındaki Türkan Ay'a tecavüz etmiş, ardından da bıçaklayarak katletmişti. Diğer iki çocuğuysa elleriyle boğarak öldürmüştü sapık katil.
İşte Türkan on bir yaşındaydı. Hani onun kız olduğunu da saçındaki tokadan anlamış işte kız çocuğu olduğunu. İnan Türkan'ın kız çocuğuna hiç benzemiyordu. Biz onu erkek olarak biliyorduk. Benim kızım dedi ki bu kız anne erkek değil dedi. Hani ilk gördüğümüzde. Ama o adam işte onu tokalını görünce kız olduğunu anlamış ve de içeri almış üçünü de işte. Dilruba'ya demiş ki gel çocuk var çocuk sev demiş. Ahmet Tuna'ya kardeşinin yanına götüreyim demiş, götürmüş. Türkan'ı da artık ilk mi aldı sonra mı aldı orasını da bilemiyorum. Hani kız çocuğu oldu diye tabii ki taciz yüzünden aldı. Katil de beş yüz metre ileride dediler. Kim kim dedik işte hiç tanımadığımız biri çıktı. Gittik evinin orada bekledik. Katili getirirlerse hani bir şeyler yapalım dedik ama olmadı. Bekledik öyle gece yarılarına kadar bekledik. Katili getirirler de tatbikat yaptırırlarsa görelim bir yani elimizden geleni yapalım diye ama bizi yaklaştırmadılar bile katilin evinin yanına. Yani sanki suçlu bizi, katil suçsuz. İnan onu korudular, bizi korumadılar o kadar yani.
Gözü dönmüş katilin itirafı Yozgat'ın Çayıralan ilçesini gösteriyordu. Baraja kıyısı olan bu bölgede çocuklara dair bir şeyler arandı. Çok geçmeden yürekleri yaralayan bir tabloyla karşılaşıldı. Üç çocuk öldürüldükten sonra üst üste gömülmüştü. Çocuklardan geriye sadece kemikleri, şeker kağıtları ve bayramlık elbiselerinden parçalar kalmıştı. Bunu yapan bir insan olamazdı.
Ben bulunduğunu nasıl öğrendim? Ben o zaman da çalışıyordum. Beni görümcem aradı. Yenge dedi, bir haber çıkmış dedi. Çocuklar Yozgat Çayıralan'da ölü olarak bulundu diye dedi. Hani ben gene acaba yalan öbür haberler gibidir dedim. Ercan abi aradım. Bakmadı telefona. Hani o da ne diyeceğim diye bakmıyormuş. Ertuğrul abi aradım. O da bakmadı. En son Osman Amir aradım. Onun telefonu da Ercan abi baktı. Efendim Özlem abla dedi. Abi dedim böyle bir haber çıkmış. Ben bakmadım televizyona bugün dedim. Hani aslı var mı yok mu? Eski diğerleri gibi yalan haber mi? Siz daha iyi bilirsiniz dedim. Onlar üç tane kuş olup uçtu abla dedi. Siz dua edin dedi. Ben o haberi duyar duymaz emniyete koştum zaten. Benim gittiğimde de zanlı emniyetteymiş. Çünkü emniyet bomboştu. Polislerin hepsi yukarıda. Onu sorguya almışlar, ifadesini almaya. Oradan da tekrar eve geldim. İki gün içinde de çocukların zaten cesetleri geldi Ankara'dan.
İki yıl boyunca Türkiye'nin gündemini meşgul eden bu cinayet haberinden sonra başka çocuklar da bu tür vahşi cinayetlere kurban gitti. Bu durum bir Türkiye gerçeğini gözler önüne seriyordu. Cinsel suç oranına göre çocuklara yönelik taciz suçları giderek artıyordu. Oysa Dünya Sağlık Örgütü'ne göre çocuğun sağlığını, fiziksel ve psikososyal gelişimini olumsuz etkileyen tüm davranışlar kötü muamele anlamına geliyordu. Tüm bunlar karşısında gözler ilgili bakanlıkların yürüttüğü çalışmaya çevrildi. Taslağa göre çocuk tacizcilerine daha ağır cezalar getirilmeliydi. Peki bu cezalar ne olacaktı? Toplumun büyük bir kesimi bu tür olaylarda idamın geri gelmesi ve uygulanması taraftarıydı. Peki bu durum çocuk istismarının önüne geçebilir miydi?
Şimdi yeni yasalara bakarsak bu yeni bir teklif var. Bu teklifte de bu durum görülüyor. Cezaları arttıracağız sloganıyla harekete geçti. Fakat aslında çocuğu koruyacağız derken çocuğun korunması ihtiyacından doğan bir hareket olarak bu çalışma yapılırken görüyoruz ki kanun teklifinde aslında şüphelilerin durumlarını dikkate alan, şüpheliler leh ya da sanıklar yani failler lehine durumu e, dikkate alarak düzenleme getirilmiş. Yani mesela e, vücut dokunulmazlığını ihlal etmediği düşünülen eylemler bakımından e, çocuk istismarı e, suçunda istisna getirilmiş. Bunlar tacize sokuluyor. Daha açık söylemek gerekirse eskiden bütün çocuğa yönelik cinsel davranışlar e, çocuk istismarı fiili sayılırken şimdi eğer vücuduna temas etmiyor ise çocuğun temas etmeden gerçekleştirmişse o takdirde bu taciz sayılıyor. Ya da ani bir hareketle gerçekleşmişse, tamamlanmış bir e, cinsel içerikli davranış bile olsa ani bir hareketle gerçekleştirilmişse bu bir istisna sayılıyor. Ani hareketin ne olduğunu da gerekçede açıklamıyor. Dolayısıyla uygulamacıya kalacak. Şu an anlaşılabilir şekli şu. Önceden tasarlamadım, birdenbire o anda işte tahrik oldum, onun için yaptım dediği anda dört yıldan başlıyor alt sınırı ve dolayısıyla bir şey değişmiş olmuyor. Eskiden de üç yıldan başlıyordu. Şimdi bu bir yıl artmış oldu.
Uğur Veli Gülışık. Üç çocuğa acımadan kıyan bu adam kimdi? Eşinden boşandıktan sonra yurt dışından Kayseri'ye dönen Gülışık, kardeşine ait bu eve yerleşmiş, çok geçmeden de bu vahşi cinayetleri işlemişti. Oturduğu mahallede onun hakkında bilinen tek şey kendi halinde sessiz biri olduğuydu. Türkiye'nin iki yıla yakın takip ettiği bu vakada cinayetlerin faili olduğu ortaya çıkınca herkes şaşırmıştı. Peki Uğur Veli Gülışık bu vahşeti neden yapmış olabilirdi? Yoksa Gülışık bir pedofili hastası mıydı?
Pedofili ergenlik öncesi ya da ön ergenlikte dört on bir yaş gibi diyebiliriz. Tabii ki bu on bir yaşı da daha ileriye on iki on üç yaşlara kadar da uzatabiliriz. Çocuklara karşı duyulan cinsel istek ve arzu olarak tanımlayabiliriz. Yetişkinlerin bildiğimiz gibi cinsel nesnesi yetişkinlerdir. Ama pedofili dediğimiz kişilerde cinsel istek ve arzu çocuklara dair duyulur. Genelde de Bu tarz cinsel tacizlerin ardından da sadece taciz boyutunda da kalabilir ama ardından bu vakada olduğu gibi e, cinayetle de son bulabilir. Bu kişilerin ruhsal dünyası nasıldır, nasıl büyütülmüşlerdir, nelere maruz kalmışlardır? E, bu kadar e, şiddet içerikli bir e, davranışı sergileyen kişinin e, büyük bir olasılıkla bebeklik döneminin çok sağlıklı geçmediğini e, söyleyebiliriz. E, bebeklik döneminin sağlıklı geçmemesi de ne demektir? Hem e, temel güvenle ilgili hem de alması gereken o temel sevgiyle ilgili birçok eksiklik vardır büyük bir olasılıkla. E, cinayeti işleme e, biçimlerine de baktığımız zaman e, o zaman o e, sevgiyle ilgili, sevgi ve şiddetin bir arada olduğu, e, onların sanırım göstergesi olarak da hani öldürme biçimleri e, bir şekilde e, yorumlanıp anlaşılabilir.
Şeker toplayan çocuklar vakasının çözülmesinden sonra Türkiye'nin farklı illerinden sesler yükselmeye başladı. Daha önce kaybolan ve bugüne kadar bulunamayan birçok çocuk vardı. Onların aileleri seslerini duyuramıyordu. Üstelik belki de kendi çocuklarının akıbetini hiçbir zaman öğrenemeyeceklerdi. Acaba bu olaylar daha başka ailelerin ve çocukların da başına gelebilir miydi? Cinayetlerin faili Uğur Veli Gülışık'a suçu gizlemek, delilleri ortadan kaldırmak, suçun işlenmesini kolaylaştırmak ya da yakalanmamak amacıyla tasarlayarak çocuğa karşı kasten adam öldürme, çocuğun nitelikli cinsel istismarı, çocuğa cinsel amaçlı cebir, tehdit veya hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun bırakmak suçlarından üç kez ağırlaştırılmış müebbet hapisle toplam seksen beş buçuk yıl ceza verildi. Uğur Veli Gülışık yakalandıktan sonra önce Kayseri cezaevine kondu, hüküm verilmeden güvenlik gerekçesiyle Sincan Ceza İnfaz Kampüsü'ne gönderildi. Cezasının beş yılını hücrede tek başına geçirecek. Toplum son dönemde tecavüz suçu ve çocuk cinayetleri için idam cezasının uygulanmasını tartışıyor.